Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Doğum günümüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Üç kuşak.
Merhaba.
Ayhan Bey.
Merhaba. Merhaba Ece. Efendim hoş geldiniz. Tekrar.
Sizlerle beraber burada olmaktan çok mutluyum. Tarihi burada yaşandı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni iyi öğrenmek lazım.
Hepimizin, herkesin Cumhuriyet Halk Partisi tarihini çok iyi bilmesi.
Öyle geçtiği zaman oradan anılarım var benim.
Ben 9 Eylül gününde, yani hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki kez kurulduğu günde Pembe Köşk'te herhalde İsmet Paşa'nın ömrünün en önemli dönemini geçirdiği, en önemli kararlarını aldığı ve adeta Cumhuriyet için bir karargah olarak kabul edilebilecek bir evde bulunmaktan ve önceki genel başkanlarla birlikte bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bir başka memnuniyetim biraz öznel ama herhalde İsmet Paşa'yı benden daha çok seven, tabii aileyi dışında tutarak söylüyorum, hangi siyasetçi var desek benden çok seven Hüseyin Can Güner'dir. O da İsmet Paşa'nın bu evinin bulunduğu Çankaya'nın belediye başkanı oldu. 31 yaşında genç bir siyasetçi olarak. O yüzden Çankaya Belediyesi'ni kim yönetecek denince bu çok zor bir soru. Herkes uyur ama birinin uyumaması lazım. Kim uyumayacak diye bakıldığında Çankaya Belediye Başkanı Pembe Köşk'e ev sahipliği yapacak. Çankaya Köşkü'ne ev sahipliği yapacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ev sahipliği yapacak. Partinin geçmişteki ve bugünkü bütün genel merkezlerine ev sahipliği yapacak.
Çankaya hepsi.
Bir de onu söyledim efendim, Çankaya Köşkü'ne yapacak ve bir de Anıtkabir'e ev sahipliği yapacak. Tabii Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hatıratından bir küçük kısmı ben hatırlatayım. Memleketin işi çoktur, bitmez. Misafirler gittikten sonra uyku tutmaz, çalışırım. Sabaha karşı gün ışığıyla yatarım, bilirim ki İsmet uyanmıştır. Yani İsmet Paşa'nın uyandığından emin olmadan memleketi emanet edip gözünü kırpmayacak kadar ya da İsmet Paşa'nın uyandığını bilince uykuya yatacak kadar İsmet Paşa'ya güvenen birinden bahsediyoruz. Öyle bir ilişkiden bahsediyoruz. İkisinin de ruhu şad olsun. Bu partiye emek veren geçmişten bugüne herkesin ruhu şad olsun. Bugün Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına vardıysak, dimdik ayaktaysak ve bu parti yeniden birinci parti oldu, yeniden iktidar partisi olma umudunu taşıyorsa, artık herkes bunu bekliyorsa, bu köklerin bu kadar sağlam, temelin bu kadar sağlam, köklerin bu kadar derinde olmasındandır. O yüzden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, İsmet Paşa'ya, Cumhuriyet'in bütün kurucu kadrolarına bir kez daha minnetlerimizi hep birlikte ifade ediyoruz. Ben meclisteyken veya Manisa'da bazı konuşmalarda şöyle söylüyordum çok. Cumhuriyet ne diye bakarsanız Gülsün Hanım'la bana bakın. Bir Üsküp doğumlu bir bahçıvanın torunuyla İsmet Paşa'nın torunu aynı koltuklarda milletvekilliği yapabiliyorsa bunun adı Cumhuriyet'tir. Ülkenin ikinci cumhurbaşkanıyla o tarihlerde Üsküp'ten göçmüş gelmiş bir bahçıvanın torunlarını yan yana oturtan, eşit şartlarda buluşturan, bu ülkeye birlikte hizmet etme imkanı yaratanın şeyin adı Cumhuriyet'tir. Bunun altındaki imza da başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve İsmet Paşa ile tüm silah arkadaşlarına aittir. Bir kez daha onları minnetle anıyoruz.
Bu evde büyüdüm. Annem bu evde doğdu. Hoş geldiniz, evinizdesiniz. Buyurun sergimizi gezelim.
İran Şahı da 1934'te bu salonda çekilmiş Atatürk, İsmet Paşa.
34'te çekilmiş bir resim.
Evet.
34'ten beri burada hiçbir şey değişmedi. Geçerseniz böyle hepsi.
CHP Garp Cephesi Kumandanlığı Ocağı diyor.
66.
Bu 66, evet efendim.
Çünkü delege kartları var yakalarında.
Evet, evet.
Bunları da ilk defa sergiliyoruz. O Necdet Cankile.
O da çok şeydir ya.
Deniz Bey yine burada, Erdal Bey, Özden Hanım, İsmet Paşa'nın ölüm yıl dönümünde beraber.
Babam Bey İsmet diye yeni.
Ziyaretine hazır tutulması.
Cumhuriyet tarihiyle CHP tarihi.
Partimizin Atatürk tarafından ilk kongresi kabul edilişinden ilhamla 105.
Resmi kuruluş belgelerinden hareketle 101. kuruluş yıl dönümünde önceki genel başkanlarımız Sayın Altan Öymen ve Sayın Hikmet Çetin'le birlikte Pembe Köşk'teyiz. Bu anlamlı günde İnönü ailesi üç kuşak halinde ev sahipliğinin en güzel örneğini bizlere bir kez daha yaşatıyor. Partimiz ve ülkemiz adına çok önemli kararların alındığı bu çatı bir cumhuriyet karargahıdır. Bugüne özel hazırlanan bir sergiyle hep birlikte İsmet Paşa'ya olan saygı ve hayranlığımız bir kat daha arttı. Yapılacak ilk seçimde Atatürk'ümüzün ve en yakın silah ve siyaset arkadaşı İsmet Paşa'nın partisini iktidar yapmaya söz veriyoruz. Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı.